Hoş geldiniz. on Eylül iki bin yirmi beş Daily Drucker okumalarına devam ediyoruz. Yönetim bilimlerinde çok önemli bir isim Peter Drucker. Onun Daily Drucker, Günün, kita e, Günün Drucker kitabı okumalarına devam ediyoruz. Bugünün başlığına bakacağız hep birlikte. Performansı belirlemek, kişiye has performans belirlemeyi bize aktarıyor. Bugün okumamızı bu şekilde yapacağız. Kişiye has performans nasıl belirlenir? Performans her atışta bir kere vurmak demek midir? <laughs> Avcılık mesleği midir? Biraz oraya bakacağız. Özellikle satış ekipleri, danışmanlık yapan firmalar, e, gayrimenkul danışmanlığı ofisleri, tic- ve özellikle turizm işi yapanlar, konut projeleri yapanlar, işi satışla olanlar genelde ilk atışta vurmaya hedefliyorlar ve avcılık olarak görüyorlar aslında o satışları. Ee, biz bugün buraya biraz performans gözüyle bakacağız ve performanslı olması gerekenleri e, inceleyeceğiz. Drucker'ın on Eylül tarihli yazısıyla. Kitaptan bir sayfa bu. Kitaptan bölümler paylaşıyoruz. Yıllar öncesinden bugüne ait özetlemeleri ve e, güncellemeleri yapıyoruz. Kurumsal sağlığın ilk şartı yüksek bir performans beklentisidir. Gerçekten de yönetimin hedeflerle yapılmasını ve görevin nesnel gerekliliklerine odaklanmasını talep etmenin başlıca nedenlerinden biri yöneticilerin kendileri için yüksek performans standartları belirleme ihtiyacı. Yönetici standart belirliyor. Standartlara yönelik de ekibin performansı kritik hale geliyor. Dolayısıyla ekip performansı diye bir şey var burada. Performansı da ya ekip de her attığını ilk defa ilk defa da vurmaya çalışırsa performans izlemeyi yapamayız. Dolayısıyla kendi içerisinde bir eğri oluşur. Bir fluctuation, fluctuation oluşur. Bir gitgeller, zikzaklar oluşur. Dolayısıyla ilk attığını bulmaktan ziyade bir performans e, sa yönelik çalışma yapmamızı aslında adresledik ilk cümlede. Bu performansın doğru bir şekilde anlaşılmasını gerektirir diyor. Performans her atışta hedefi on ikiden vurmak değil, performans daha ziyade uzun zaman dilimleri boyunca ve çeşitli görevlerde istikrarlı bir şekilde sonuç üretme yeteneğidir. Bir performans kaydı hataları içerir, içermelidir diyor. Bir performans kaydı hataları içermelidir. Başarısızlıkları da içermelidir. Kişinin güçlü yönlerinin yanı sıra sınırlılıklarını da ortaya koymalıdır performans. Yani sizin performansta sınırınız, gideceğiniz yön, hem kaslarınız, güç, güçlü kaslarınız hem de sizi sınırlayan unsurlar belirlenmeli. Sınırlı, sınırlayan unsurlar ortaya koymalı yöneticileriniz tarafından veya kendi işinizi yapıyorsanız kendiniz tarafınızdan bir ödeme planı, mesela ödemeye zorlanıyor olmanız, aktiviteleri, faaliyetleri yetiştirmeye çalışıyor olmanız gibi sınırlıklar ortaya koymanızı e, öneriyor.
Güvenilmemesi gereken kişi, burası çok önemli, güvenilmemesi <laughs> gereken kişi asla hata yapmayan, asla büyük bir yanlışlığa düşmeyen, denediği hiçbir işte başarısız olmayan kişidir. Böyle bir kişi ya sahtekardır ya da güvenli, denenmiş ve önemsiz olanın dışına çıkmıyordur. Bir kişi ne kadar iyiyse o kadar çok hata yapar. Çünkü o kadar çok yeni şey deneyecektir. Yani denemeyle hata arasındaki korelasyondan bahsediyor. Genelde böyle sahtekar falan çok kullanmaz. Yönetimde böyle bu tarz şeyleri de çok kullanmıyor aslında. Ama burada çok açık bir şekilde hata yapmayan kişinin, e, büyük bir yanlışlığa düşmeyen kişinin e, bir sahtekar veya çok ciddi bir güven alanında olduğundan bahsediyor. Bu enteresan. Evet, her güne bir eylem noktası belirliyor. Bugünün eylem noktası. Performansı bir vuruş ortalaması olarak tanımlayın. Vuruş ortalaması. İnsanların hata yapmalarına izin verilen bir atmosfer yaratın. Bir kişinin performansını nispeten uzun bir zaman dilimi boyunca istikrarlı bir şekilde sonuç üretme yeteneği olarak değerlendirin. Eğer sonuç üretme yeteneği yoksa o kişiden de performans beklemek oldukça güç. E, bugünün en önemli çıktılarından biri performans sanatını, performansı bir vuruş ortalaması olarak e, görüyor olmak. Bugünün en önemli çıktısı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, kanalımıza abone olalım sevgili dostlar. Paylaşalım videolarımızı, yorum yazalım ve büyümesine hep birlikte katkı sağlayalım. Kitabım var, Girişimciliği İnşa Etmek diye. Pazarlama Girişimcilik Yolculuğu podcast'imiz var. Ve bizlere ulaşabilirsiniz. Sağdan Q R'dan da bana e, telefonda tarayarak ulaştırabiliyorsunuz görüntüden. E, bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.